Merhaba arkadaşlar. Ankara'nın Altındağ ilçesinde bulunuyoruz. Bugün sizlere Dışkapı Köprüsü'nü anlatacağım. Kısaca. Köprünün inşaatına Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde başlanıp Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda bitirilmiş. Şu an köprünün altında bulunuyoruz ve şöyle karşıda gece kokoreççisi yazıyor. Burası yeni açılmış. Karşıda şöyle evler, mekanlar var. Şöyle. Burası Etlik Caddesi. Dolmuşların geçtiği cadde. Şurası da Şehit Ömer Halis Demir Bulvarı. Burası Dışkapı Hastanesi'ne doğru gidiyor. Ankara Kalesi'nin iç kale bölümüne açılan kapı olan <clears throat> dış kapının ismini verdiği köprü. Bu köprü Dışkapı Köprüsü denmiş. Şöyle karşıda bir park var. Şurası da otobüs durakları. Köprü de bu. Karşısında oteller var, mekanlar var. Şurada sürücü kursu diyor. Köprü bu şekilde ilerliyor. Köprünün altından geçen caddede az önce söyledik, Etlik Caddesi. Kabaca bu kadar. otuz yedi otuz sekiz yıllık bir köprü. Yeni yapılmış. İnşaatına yeni başlamış hemen hemen. Çok eski bir tarihi yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.